Kişinin olması mı milyonda bir kişi oluyormuş?
Evet. Yani çok nadirattan bulunur. Yani milyonda de milyarda da o manada bir şey yani.
He. Dolayısıyla dirayet, feraset, basiret sahipleri takip edilmesi lazım. Milyonda birisine verilmiş diye ben elimi kolumu bağlayacak mıyım? Hayır, ona tabi olacaksın. Tamam mı? Yani sen ben yapamadım diye elin kolun bağlı duracaksın değil. Ama dirayet eksikliğinden gördüm. Ferasete bakmış mıydın? Feraset Allah'ın nuru imanıdır ya. Feraset Allah'ın özel insanlara koyduğu nurudur.
Yani bu göz ile değil.
Değil.
Farklı bir göz. Allah veriyor.
İmam Ali diyor değil mi? Müminin ferasetinden korkun. Zira o Allah nuruyla bakar.
O hadistir abi ya. Hadis diye geçiyor kitaplarda.
Hadis. Hazreti Ali evet naklediyor diye söylüyorum. Mektubatta geçiyor. Müminin kulundan korkun feraseti. Yani ferasetinden korkun zira o Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın nurudur o. Şu. Neyse ona girmeyeyim. Çünkü feraset Allah. Peki. Feraset bu. Dirayet. Bu dirayette iki manası var. Bir mülk, bir melekut.
Her şeyde olduğu gibi.
Her şeyde olduğu gibi. Esmaya bakan yönüyle evveli var, ahirisi var, zahirisi var, batınısı var. Dört tane esmaya zamun ediyor. Ama biz esmayla uğraşmayacağız şimdi. Zahirisi ve batınısı. Bir kere dirayet deyince hemen ilk hepinizin hatırına gelen şualarda ve tarihçi hayatta geçen tefsir iki çeşittir.
Evet.
Bir rivayet tefsiri, bir dirayet tefsiri. Tamam mı? Yani bu konumuz o zahir tefsir. Tefsir dirayetin zahirisidir. Dirayetin batınısından bahsedeceğim. Tefsir herkes yapar ama tefsir sahibinin de dirayeti olmayabilir. Şimdi dirayetin ilk önce lügatını şey yapayım. Zeka, herkesin ortak şeyi. Zeka, zeka şeydir. Taakkulün içindeki bir sıfattır. Zekavet başka bir şey. İrade, zihin başka bir şey. Zeka, bilgi, kuvvetli tecrübe sahibi olmak, fetanet peygamberlerde bulunan bir sıfat.
Evet.
O sıfatı takipçilerinde var. Fetanet, temkin ve tecrübeye dayalı akıl.
Yani tecrübe dayalı akıl şu. Maziyi kullanıp geleceğe bakarak halde durmak. Dirayet.
İcraat yapmak.
Tamam mı? Yazı yazmak, tefsir veya olaylara karşı metin olmak. Aziz, metin, dirayetli, sebatkar kardeşlerim diyor.
Evet.
Dirayetli demesi tefsir sahibi değil Risale-i Nur'da.
Değil.
Tamam mı? Aziz, he?
Melekut boyutu. Melekut boyutu.
Evet. Mesela bak, maziyi kullanıp geleceğe bakarak halde durmak. Durabilmek. Çok önemli bu. Bu lügatta yok böyle bir tane. Mazi kullanıp mazi ile geleceğe bakmak. Bak, mazi ile geleceğe bakmanın haldeki eylem hali.
Abi dirayet kapsıyor mu yoksa tarafgirlik mi dirayeti kapsıyor?
Harika, harika, harika. Şimdi tarafgirlik daha derin. Çünkü tarafgirlik İslamiyettir. Hakka tarafgirliktir. Dirayet daha bu taraftadır. Tarafgirliği yapacağım Allah nasip ederse. Tarafgirlik daha derin.
Dirayet abi şu söylediğinize göre şöyle diyebilir miyiz? Mesela senin hafızanda nurculuğa dair ne var? O bilgilere yani bir mazi, yani bir şey oluyor halde o bilgilere çabuk ulaşıp durman gerektiği gibi durmak.
Mazidir o. Ha, tamam. Çok güzel. Çok güzel. Eylemsel şey bu. Yani mesela şu fiil yapayım. Yani biraz mesleğim itibariyle psikoloji. Sen geçen hafta bir kriz geçirmiştin diyelim. Bir sıkıntı geçirmiştin. O anda nasıl atlattın? Bir şeyle atlattın. Veya atlatamadın ama öleceğini zannettin ama ölmedin. Ha, bugün varsın. Şimdi o sıkıntı seni öldürdü mü? Yok, bugün varsın. Demek ki şimdiki sıkıntı da öldüremeyecek diyebilmektir dirayet. Dirayet sahibi olmayan da şu olur. Her zaman yeniden yaşamak. Sanki mazisi hiç yok bunun. Bir sıkıntı geldi, öleceğim. Lan mazisi ne olmuştu? Onu unutmuş. Ya kullan mazini.
Defalarca oldu. Bir şey olmadı.
Defalar hiçbirisini kullanmıyor. Hiç mi bir tanesini kullanmıyorsun ya?
Normalde bu Osmanlıca dirayet bizim Latince'de zekaya tekabül ediyor abi. Yani geçmişteki bilgilere çabuk ulaşıp neticeye böyle çabuk çözüm üretiyorsun.
Evet. Ama çözümü üretiyorsun. Tamam mı? Ona göre davranıyorsun. Şimdi sen bir sürü 10 sene, 10 sene, 7 sene psikoloji sıkıntı çektin. O kadar. Hiç mi tecrüben olmadı? Onu kullansana şimdi.
Şimdi kullan. Sanki her krizde, her olayda, her gelişen hadise yeniymiş gibi davranıyorsun. Bu dirayetsizlikten geliyor. Dirayet sahibi dur der, temkinli hareket eder, tamam. Dur der. Bunun benzeri yaşanmış mı? Tıpatıp aynı olmaz. Ya kriz tekrar etti. Ona şey diyorlar. Tekrar etmeye, yeni olmaya. Kriz tekrar etmez. Şey geçiriyor derler ya, atak. Hani atak geçiriyor ama geçmiş tekrar ediyor. Krizi tekrar gel. Hayır. Tekrar değil. Yenidir. Hayatın tekrarı yoktur. Ki krizin tekrarı olsun. O yaşanan yenidir. Kısacası o bilgileri, oradaki kazanımların var. Sıkıntıya karşı kullandığın yöntemin yok mu? Al şimdi kullan gene. Şeytan aynı şeytan. Yaptığı aynı. Yeni bir gündemi yok adamın.
Elindeki malzeme de aynı.
Aynı. Sen öleceksin dedi bir hafta önce. Şimdi de öyle diyor. Başka bir şey demiyor ki. O zaman ikna olduğun, tatmin olduğun bir şeyi şimdi kullansana. Abi unuttum. Not al deftere. Boşuna mı 20 seneden beri bağırıyorum? Hatta çok özür dilerim. O kadar yalvarıcasına bağırıyorum ki havlıyorum. Sana köpek olmuşum. Yani diyorum ki yaz Allah'ını seversen ya. Yaz. Yaz diyor Allah Resulü diyor ki gelen mana kuş gibidir ayağından yakalayınız. Yazın diyor, tamam. Yaz da sıkıntı geldiği zaman, sıkıldığın zaman okunacağın şey. Mesela kardeş Ahmet çantamı aç. Çantamda hemen ilk şeyi kaldır. Kur'an göreceksin. Kur'an'ımı getirir misin? Hemen bak. Bak benim yaptığıma bakın. Bize kriz gelmiyor. <clears throat> Öksürüğüne dikkat et sen de.
Donuk bir madde değiliz ki abi. Bize de kriz gelmesi çok normal yani.
Niye gelmesin ki? Bak ben ne yapmışım. Bak göreceksin bak. O şeyleri kaydet. Ha ver, ver. Bak işte. Kur'an'ım değil mi bu? Dolaşıyorum. Bak Kur'an'ımın içine, hiç kimsenin görmeyeceği yere. Bak içine. Görüyor musunuz? Bu benim ataklarım geldiği zaman, sence atak. Krizim geldiği zaman, sıkıntım geldiği zaman kullandığım yöntem. Bunlar hep benim kazanımlarım. Diyorum ki, hatırlıyorsun değil mi falan yerde? Mesela bir tanesini söyleyeyim.
İsim vermeyeyim. Falan abiyle sıkıntısı vardı. Neyse şöyle diyeyim. Bir tane okumayayım. Bir gün merdivenden çıkıyor. Zeytinburnu'ndan ayaklarım titredi. Ne olduğunu bilmedim. İkinci katta düştüm. Ve birkaç dakika ayaklarım hiç tutmadı. Sonra bilgime müracaat ettim diyor. Hani merdivenden çıkarken ayağın titredi farkını hatırladın mı? Sonra ona dedim saldırıya uğramış olmayayım dedim. Dediğim anda yok oldu. Hatırlıyor musun? O merdivendeki ayağın titremesi diye şifre koydum. Hemen pat! Ha, şu andaki halinde o cinstendir. Diye hatırlatıcı cümlelerim var. Kazandığım savaşlar bunlar. Mesela çok şiddetli başını ağrıyordu. Çok şiddetli. Ve dayanamıyordu. Mustafa Babala diyorum. Mustafa Baba elini koydurup Ayet-i Kürsi okutturduğun zaman kuş gibi olduğunu hatırlıyor musun? Ne demek istiyorum? Baş ağrısı baş ağrısına kaynaklanmıyor. Ervah habisin aktif olmasından geliyor. Saldırıya uğramışsın. Mustafa Baba'nın el koyduğunu hatırlıyor musun? Baş ağrımı ne yapıyorum şimdi? Abdullah bir el koyar mısın? Kemiğe temas et. Temas en kaliteli tesir okumak temasla. 19. mektupta hep temas var. Çocuğa temas etti. Hazreti Ali ayağını sürdü. Tükürüğünü koydu. Elini sürdü. Elinden aktı. Hep temas. Şimdi bu kadar malumat verdik. Tamam mı? Şimdi dirayeti okuyoruz. Yani maziyi buradaki gibi kullan. Bak gene unuturum diye kimse bunu Kur'an'ımı görmez. Kur'an'ımı görür ama şurada görmesin diye altına koyuyor. Bu benim Kur'an'ım. Ve kimse bunu görmez. Kur'an açar bakar. Ben sıkıldığım zaman hemen tak onu açarım. Hangisi tekabül ediyor benim bu sıkıntıma? Ayağım titredi. Buna ait bir kazanımım var mı? Açıyorum. Biliyor musun merdivenden çıkarken ayağın tutmuyordu. Altına yazın. Ayet-i Kürsi okuduğun zaman yok olduğunu biliyor musun? Ha, o cinstendir. Şimdi Ayet-i Kürsi oku. Sen hasta değilsin, saldırıya uğramışsın.
Ya geleceği burada geleceği görmek hangisi hocam? Bundan sonra geçecek bu mu?
Ha, geçecek.
Bir de şu var abi. Şimdi geçmişi kullanarak haldeki duruşumuzu belirlemek.
Ha.
Mesela ben 10 gün önce geçmişi kullanarak haldeki duruşumu belirledim. 10 gün önceki hal Bugüne göre istikbaldi. Bugün istikbali değerlendirmek istiyorsam mazimi tersten bakarsam, 10 gün öncesinden bakarsam istikbal olarak gördüğüm için bugünkü halimle de istikbali değerlendirebilirim. Yani istikbal gelmediği için gelmedi değil. Her gelen istikbalde ne geleceğini tahmin ettikten sonra geldiğinde ne kadar geleceğini tahmin ettiğime uyuyorsa istikbali o şekilde de yorumlayabilirim.
Aynen. Mesela niye? Mesela mektubatta geçiyor. İstikbal, istikbalden, hadise istikbalden hale uğrar, maziye dökülür. Mazi ve istikbal için İmam-ı Mübin diyor. Mazi ve müstakbel ilim emir. İmam-ı Mübin. Kitab-ı Mübin irade kudreti tazammun ediyor. Yani mazi ve müstakbel aynıdır. Müstakbel neredeyse mazi de oradadır. Mesela bak, istikbal gelecektir. Bir saat önceki halin nerede? Ahirete gitmedi mi?
Gitti.
Ahirete git, sen de ahirete gitmiyor musun?
Gidiyor.
Orada o hesap, orada göreceksin amelini.
Evet.
Sen o zaman geçmişine gitmiyorsun ki, geleceğine gidiyorsun.
Evet.
Yaptığın amel gelecek oldu.
Abi şöyle bir fark yok mu ama?
O Kadir Gecesi'nde söylediğin aynı mı abi?
Her bahar ağacın yaprak açması gibi. Geçen sene de yaprağı vardı bu ağacın, bu sene de yaprağı var. Ama geçen seneki yaprak değil, bu sene oradaki yaprak.
Evet, aynen.